Harika. Herkes uyuyor. Fırsat bu fırsat. Çok değişik bir rüya gördüm bu gece. <laughs> Hey Gecko, Gecko uyan. Fırına gitme sırası sende. Tamam tamam. Ha? Arabamız nerede? Hey arkadaşlar, çabuk buraya gelin. Arabamız gitmiş. Ne? Çalındı mı? Bilmem ki. Nasıl yani? Araçsız kahramanlık yapamayız ki. Bence Nicole'e gidip ondan yardım isteyelim. İyi fikir Gecko. Nicole, Nicole.
Aa, bunlar pijama maskeliler. Aa, merhaba çocuklar, ne oldu?
Birisi Catmobile'i çaldı. Bize hemen bir araç lazım.
Ya öyle mi? Aslında şüphelendiğim birisi var. Romeo yapmış olabilir mi acaba? Her neyse, sihirli kutuma bakalım. Belki bunun içinde pijama maskeler için bir araç bulabiliriz.
Ay, umarım bizim için uygun bir araç bulur. Vay vay vay. Bu askeri arazi aracı. Buna bayıldım. <laughs> Ben de beğendim. Bunu alabiliriz. Hayır, ben bunu beğenmedim.
Tamam, biz de başka bir araç buluruz. Aa, bu ne kadar uzun bir araba böyle.
Aa, rengi güzelmiş. Hey, bunun havuzu da varmış. İyi de biz gösteriş yapmak istemiyoruz ki. Biz kahramanlık yapacağız. Nicole, bize lütfen başka bir araç bul.
Tamam tamam çocuklar. Bakmaya devam.
Vay, bu bir motosiklet.
Vay, hem de benim rengimde.
Nicole, ben de motosiklet istiyorum.
Ben de, ben de.
Tamam. Umarım sihirli kutuda kertenkele ve baykuş kız için de motosiklet vardır.
Aa, bu çok değişik bir araba.
Bu arabanın telefonu bile varmış. Ama uygun değil.
Evet.
Yeşil bir motosiklet. Bu kertenkele için.
Buna bayıldım.
Hey kertenkele! Kasksız motora binilmez. Evet. Kim kaldı? Baykuş kız. Hadi onun için de bir motor bulalım. Nasıl yani? Bana okul servisi mi çıktı?
<laughs> Bu okul servisiyle çok iyi kahramanlık yapacaksın. <laughs> Aynen, ama bizden çok daha sonra geleceksin.
Hey, arkadaşınızla niye dalga geçiyorsunuz? Hiç üzülme baykuş kız. Eminim senin için de buradan bir motor çıkacak. Bak gördün mü baykuş kız? Bu senin için.
Vay, buna bayıldım. Hadi arkadaşlar, gidip üstümüzü değiştirelim. Tamam.
Vay, üçünüz de harika görünüyorsunuz. Çok dikkatli kullanın ama olur mu?
Teşekkür ederiz Nicole. Hadi arkadaşlar, gidip Catmobile'in hırsızını bulalım.
Hoşça kalın pijama maskeliler. Ben hala Romeo'dan şüpheleniyorum. Neyse. Görüşürüz.